Merhaba, hiç durup düşündünüz mü? Bir kelime nasıl oluyor da hem bir vazoyu paramparça edebiliyor hem de bir kalbi kırabiliyor. İşte bugün kelimelerin bu akıl almaz gizli güçlerini hep birlikte keşfedeceğiz. İşte bakın, tam olarak bahsettiğim şey bu. Kırılmak kelimesi. Bir yanda fiziksel olarak dağılmış bir vazo var, diğer yanda ise tamamen duygusal bir incinme. Aynı kelime iki bambaşka dünya. Nasıl oluyor bu? Aslında cevap çok basit. Çünkü her kelimenin kendine ait bir alet çantası var ve içinde farklı durumlar için farklı anlamlar taşıyor. Hadi gelin şimdi bu çantayı birlikte açıp içine bakalım. Çantamızdaki ilk ve en temel aletle, yani olmazsa olmazımızla başlayalım. Biz buna gerçek anlam diyoruz. Gerçek anlam bir kelimeyi duyduğunuzda aklınıza şimşek gibi çakan o ilk, en temel anlamıdır. Yani sözlüğü açsanız karşınıza çıkacak ilk tanım işte o. Mesela kanadı kırılan kuş dediğimizde kuşun kanadı gerçekten kırıktır. Ya da Adana'nın sıcağı derken o bunaltıcı sıcaklığı kastederiz. Boş sandalye gerçekten boştur, keskin bıçak da gerçekten keskindir. Hiçbir gizem yok, ne görüyorsak o. Tamam, temel aleti anladık. Şimdi işin daha eğlenceli, daha yaratıcı kısmına geçelim. Kelimelerle adeta resim yapmamızı sağlayan aletlere bakalım. Karşınızda yan anlam. Burada kelimenin gerçek anlamından yola çıkıyoruz ama ona zekice bir benzetmeyle yepyeni bir görev veriyoruz. Gerçek anlamdan çok da uzaklaşmıyoruz aslında. Bunu günlük hayatta o kadar sık kullanıyoruz ki, mesela masanın ayağı diyoruz çünkü şekil olarak bizim bacaklarımızı andırıyor. Ya da uçağın kanadı, şişenin ağzı, dağın etekleri, hepsi şekilsel bir benzerlikten doğuyor. Ama asıl sihirbazlık burada başlıyor. Mecaz anlam. İşte şimdi kelime gerçek anlamını tamamen geride bırakıp bambaşka bir dünyaya, soyut bir evrene adım atıyor. Düşünsenize birinin soğuk tavırları. Bunun termometreyle ölçülebilen bir sıcaklıkla ne ilgisi olabilir ki? Hiçbir ilgisi yok. Veya birinin hevesinin kırılması. Ortada fiziksel olarak kırılan bir şey yok. İşte bu, mecazın ta kendisi. O zaman aradaki en kritik fark ne? Çok basit. Yan anlam gerçeklikten sadece küçük bir adım uzaklaşır, bir benzetme yapar. Ama mecaz anlam hayal gücüne doğru dev bir sıçrama yapar ve gerçeklikle bağını tamamen koparır. Peki alet çantamızda başka ne var? Sırada daha özel, daha profesyonel aletler var. Herkesin kullanamayacağı, sadece uzmanların elinde anlam kazanan aletler. Bunlar adeta bir cerrahın neşteri gibi hassas aletler. Günlük hayatta belki farklı bir anlama gelen bir kelime, bir bilim insanının, bir sanatçının veya bir sporcunun dilinde çok özel, teknik bir anlam kazanır. Mesela fotosentez kelimesini sadece biyolojiyle ilgilenenler bilir. Ya da tiyatroda perde evdeki perdeden bambaşka bir anlama gelir. Penaltı ve nota da aynı şekilde kendi alanlarının özel şifreleri gibidir.
Şimdi sıkı durun çünkü işler daha da ilginçleşiyor. Peki bir kelime aynı anda birden fazla uzmanın alet çantasında kendine yer bulabilir mi? Yani birden çok alanda terim olabilir mi? Elbette olabilir. Mesela kök kelimesini düşünelim. Türkçe dersinde bir kelimenin en küçük anlamlı parçasıdır. Matematikte bir sayının kareköküdür. Biyolojide ise bir ağacı toprağa bağlayan kısımdır. Gördünüz mü, tek bir kelime, üç farklı uzmanlık alanı, üç farklı terim anlam. Harika değil mi?
Ve son olarak geldik alet çantamızdaki süper güçlere. Kelimelerimizin anlamını nasıl daha da kuvvetli, daha etkili hale getirebiliriz? Şimdi ona bakacağız.
Pekiştirme dediğimiz şey kelimelere adeta bir turbo motoru takmak gibi bir şey. Var olan anlamı alıyoruz ve onu en üst seviyeye, zirveye taşıyoruz.
Bunu yapmanın çok bilinen bir yolu var. O sihirli M, P, R, S harfleriyle yapılan yöntem. Bakın ne kadar basit. Kelimenin ilk hecesini alıyoruz, bu dört harften uygun olanını ekliyoruz ve sonra kelimenin tamamıyla birleştiriyoruz.
Ve sonuç? Kara değil, kapkara. Sıcak değil, sımsıcak. Mavi değil, masmavi. Anlam birdenbire nasıl da güçlendi, fark ettiniz mi? Tabii tek yol bu değil. Bazen kelimeleri tekrar ederek de anlamı güçlendiririz, tane tane okudu gibi. Ya da mi soru edatını kullanırız, manzara şahane mi şahane diyerek o güzelliği vurgularız.
İşte böyle. Tüm alet çantasını açtık, içindeki bütün araçları gördük. Artık bir kelime ustası olmak için ihtiyacınız olan her şeye sahipsiniz.
Unutmayın, çantanızda neler var? Her şeyin temeli olan gerçek anlam çekiciniz, yaratıcılığınızı konuşturacağınız yan ve mecaz anlam fırçalarınız, belli konularda uzman gibi konuşmanızı sağlayacak terim anlam aletleriniz ve tabii ki dilinize güç katacak pekiştirme motorlarınız. Asıl macera şimdi başlıyor. Bundan sonra okuduğunuz kitaplara, dinlediğiniz konuşmalara bir de bu gözle bakın. Etrafınızdaki dünyada hangi kelime aletlerinin kullanıldığını fark etmeye çalışın. Bakalım nelere yakalayacaksınız. İyi keşifler.